Evet. Gel Ferhat. Gel marinaya girelim. Önce tipini göster bize. Tamam.
Video mu çekiyorsun?
Ben de göstereyim. Tamam. This is marina. Halikarnas ta geçen yaz rastladım sana. Ne güzel bir geceydi o, sanki bir rüya. Halikarnas ta geçen yaz rastladım sana. Ne güzel bir geceydi o, sanki bir rüya. Ha. Ne? Bir keşif turumuz bitsin. Ondan sonra hangisine bineceğiz? Turlar ne zamandır?
Hepsi eski tekneler.
Hangileri?
Hepsi de eski tekneler.
Ya eski olan var, yeni olan var sonuçta. Herkese göre arkadaşlar hizmet sunuyorlar ya. Ferhat sağa dön. Sağa dön.
Ferhat. Anlatamam, görmen lazım. Bana geri dönmen lazım. Birden güneş.